Kandedir cehl ile zulmet, nefsi sü'banındadır. Kandedir ilm ile hikmet, bil anı canındadır. Zulmeti cehli bırak, sen iste nur-u hikmeti, cennetin zevkin dilersen cümle irfanındadır. Sureta bu harman-ı alemde sen bir danesin, mana yüzünde ne kim var, cümle harmanındadır. Zahira ahkâm-ı eflâkin veli mahkûmusun, batına ay gün felekler cümle fermanındadır. Al ele çevgân-ı zikri hem süvar ol nefsine, kapa gör tevhid topunu çünkü meydanındadır. Saykal ur miratı kalbe taşraya bakmağı ko, sen sana bak, cümle alem halkı divanındadır. Belki veçhi hakka mir'attır özün, bir hoş gözet. Men aref sırrındaki maden senin kânındadır. Küntü kenzin remzini buldunsa sen de Mısrîyâ, küllü yevmin huyu anla ki senin şanındadır.